Altın ve Para Piyasaları Uzmanı Mehmet Ali Yıldırımtürk bu sabah bizlerle birlikte. Hoş geldiniz Mehmet Ali Bey.
Hoş buldum Berfin Hanım, hoş buldum ee, Hakan Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Günaydın üstadım, sağ olun.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Hoş geldiniz siz de.
Günaydın. Sağ olun.
E, dün aslında gıyabınızda size de söyledim gerçi. E, kulaklarınızı çınlattık. Yener'in haberi vardı manşette. E, altında rekor makasın bilançosu ağırlaştı başlığı atılmıştı. Sizinle aslında defalarca bu makas hakkında siz uyarılarda bulunmuştunuz ve yayınlarımızda konuşmuştuk ama şimdi baktığımız zaman e, geçen hafta makasın bin beş yüz dolara kadar gerilediği ama bu gerilemeye rağmen yine e, hani se- sektördeki sıkıntıların devam ettiğine dair yine görüşler vardı. E, neler söylersiniz merak ettik açıkçası.
Yani, e, yirmi üç Ağustos, daha doğrusu iki bin yirmi üç Ağustos ayında, e, alınan bu karar sonrasında, e, özellikle ihracat tarafı, e, çok dertli bir hale geldi. E, çünkü, e, hakikaten Türkiye'de, e, ihracat konusunda, e, katma değeri en yüksek olan, e, sektör bizim sektörümüz ve bu konuda da ihracatımız da çok iyi. Dünyanın her yerine arkadaşlarımız ihracat yapıyorlardı. Ve, e, tabii böyle bir dış piyasayla iç piyasa arasındaki makasın açılmasıyla beraber, e, bir sürü, e, müşterileri, e, kaybetmeye başladılar. Ve hatta, e, senede iki kere fuar yapılıyor. Bir Mart ayında, bir de Ekim ayında. Bu fuarlarda yabancıların bize gelip ürün sattığı, e, bir pozisyona geçildi. Ve, e, işte bu farkı azaltmak için çeşitli, e, yollar denendi. Mamul mal, e, dışarıdan getirilip burada eritilerek külçe haline getirilip onu işlemeye çalıştılar. O bile daha ucuz hale gelmeye başladı. Ve dolayısıyla, e, hem işte ekonomideki gelişmeler dünyada, Türkiye'de ve aynı zamanda jeopolitik gerginlikler, siyasetin ekonomi önüne geçtiği dönemlerde bu farkın, e, dünkü o yazıda da belirtildiği gibi, e, en son on iki bin dolarlara kadar çıkmıştı dış piyasa ile iç piyasa arasında kilogram dolar farkı. E, tabii bu işlenilebilir bir pozisyonda değildi. Hatta böyle olunca da darphaneye bile, e, tasarruf tarafında, e, talep olduğu için darphaneye bile altın götürüp de bunu işte Cumhuriyet altını çeşitleri bastırmak istemedi, e, sektör. E, çünkü her an, e, bu fa-, e, fark düşebilir diye. E, bu nedenle, e, daha sonra da işte, e, buradan alınan bir kararla, e, ki biz de çok bilmiyorduk bu konuyu, e, özellikle içerideki maden ocaklarından üretilen altınların Merkez Bankası tarafından alınmayacağı artık belirtilince o on iki bin dolarlık fark beş bin dolara kadar geriledi işte, e, Eylül-Ekim ayı sürecinde. E, şimdilerde bin beş yüz dolar, e, bin dolara kadar da dün bir miktar, e, gerileme oldu. Bunda, e, bir taraftan, e, özellikle, e, konut alımı için e, bir miktar arzın artmış olmasının etkisi olduğu gibi e, talep de tabii düşük olunca, yani üretim olmayınca, çünkü çoğu atölyeler de bu noktada kapanma eğiliminde ve kapananlar da var. E, böyle olunca da e, o fark işte zaman zaman bin dolara, zaman zaman e, yine bin beş yüz dolara çıkabiliyor. Altın biraz dışarıda yükseldiği zaman fark bin beş yüz, şey bin dolara iniyor. E, biraz düştüğü zaman bin beş yüz, e, bin beş yüz dolar oluyor. E, böyle bir süreçteyiz ama hala tabii sektör takı ve mücevher tarafında oldukça e, sıkıntılı. E, tasarruf tarafında ise e, tabii orada da sıkıntılar var. Özellikle e, yüksek üretim yapan bir e, rafinerinin e, üretimini durdurmuş olmasının da özellikle yüz gram, iki yüz gram baremindeki, hatta elli gram baremindeki e, gram altınların bulunamaz hale geldiği bir dönemi e, şu anda yaşıyoruz. Çünkü talepler daha ziyade elli gram, yüz gram, e, e, iki yüz gram şeklinde, hatta iki yüz elli gram şeklinde talepler de var. E, böyle olunca da bunun yerine artık on gram, yirmi gram, beş gram şeklinde bunlar e, temin edilebiliyor. E, o da işte e, yine e, konut satışı için gelen ürünlerden kaynaklanmış e, oluyor. Dolayısıyla böyle bir sıkıntı var. E, bu sıkıntıyı da ancak bu kotanın bir daha gözden geçirilmesiyle e, mümkün olabilir. Biraz daha bunu açayım ben. E, biliyorsunuz işte iki bin yirmi üç Ağustos ayında kota şöyle getirildi. E, aylık on iki ton altın ithal edebilirsiniz dediler ithalatçılara. E, ve o da her e, ürün, her e, şirkete göre farklı. Kimilerine göre dört yüz yetmiş beş kilo aylık, kimilerine göre işte yirmi beş kilo, kimilerine göre elli kilo gibi böyle bir dağılım içinde ancak getirilebiliyor. Ama kimin ne kadar getirdiğini de ancak bunu düzenleyenler biliyor. E, dolayısıyla bu toplamda senelik yüz elli ton yapıyor ama Türkiye'nin ortalama e, yıllar itibariyle baktığınız zaman e, üç yüz tonluk bir altın ithalatı söz konusu. E, bu eksik olunca işte dış piyasa ile iç piyasa arasındaki farkın e, şeysi, e, nedeni bu. Ha, tabii bunun e, yansımaları da şöyle oldu. E, yurt dışına giden işletmeler olmaya başladı. Örneğin Irak'tan gelip burada e, üretim yapanlar tekrar kendi ülkelerine döndüler. E, Suriye'den gelenler hakeza aynı şekilde e, bunlar da e, Türkiye'den ayrıldılar. Bizden de bir, bir miktar e, üretici Mısır'a, hatta Özbekistan'dan da teklifler geldi. Bir, e, bir mücevher firması Hindistan'a gitti filan, böyle e, çıkış yolları arama eğilimine girilince e, dolayısıyla sektörde e, kan kaybı e, üretim açısından, istihdam açısından, e, kapanan atölyeler açısından devam ediyor.
Çok ciddi bir durum.
Evet.
İstersen gümüşe, altına tabii.
Gümüşe geçelim mi? İzleyicimiz de sormuş çünkü. E, hatta hemen onun sorusuyla da devam edelim. E, Süleyman Bey sormuş. E, gümüş de artık önü açık mı diye sormuş. E, gümüş tutmak mantıklı mı mantıksız mı diye de soranlar var. Dün de altmış doların üzerine çıktığını görüyoruz gümüşün. Hem buradaki o fiyat hareketini hem de bundan sonrası bundan sonrası için tabloyu nasıl değerlendirirsiniz?
Ee, özellikle gümüş e, bir süreden beri e, altından daha yüksel, daha çok yükselecek diye tabii e, yorumlar vardı. E, ama e, genelde baktığımda alt, e, gümüş e, altın gibi değil. E, bir taraftan endüstriyel metal özelliği o tarafa bakıyor. Üretim var mı? İşte diğer endüstriyel metaller başta bakır olmak üzere hareketleniyor mu? Hareketleniyorsa o zaman işte e, yine e, özellikle güneş enerjisi ve e, elektrikli otomobil üretiminde de artış var mı? Bunlara da bakıyordu. Bunlardan olumlu haberler gelince altın fiyatı yükselmese bile gümüş fiyatı altından farklı olarak bu gerekçelerle yükseliyordu. Ee, şu anda da bu gerekçeler geçerli. Geçtiğimiz gün işte on iki bin dolar tona çıkan bir bakır fiyatı gözledik. Ee, bu arada e, arz açığının o, e, daha fazla olduğu yorumları da alınıyor e, gümüşle ilgili. E, o bakımdan e, bu seviyelere taşınmış durumda. Muhtemelen burası geçildiğinde altmış dört doları da görebiliriz diye düşünüyorum. Yalnız altının, e, gümüşün altından farklı bir e, seyrinde şu var. E, gümüş zaman zaman e, yükseldiğinde tekrar geri çekilme e, eğilimi içinde olduğunu görüyoruz. Bu diğer endüstriyel metallerdeki fiyat gerilemeleri ve aynı zamanda altının gerilemesiyle beraber e, gerileme olabiliyor. E, bu e, alsat imkanı veriyor e, dolar ons bazında. E, bunu da takip ettiğinizde altının orta ve uzun vadeli biriktirildiğinde ancak hani bir getiri veyahut da bir kazanç sağlandığı gibi gümüşte trade yapmak ama yaparak e, altın e, kar sağlandığını da göz ardı etmemek gerekir diye düşünüyorum. Tabii bu iç piyasada çok fazla yansıma bulmuyor. E, çünkü iç piyasa e, genelde kendisinin oluşturduğu bir fiyat. Çünkü e, gümüşle ilgili e, çok sağlıklı bir piyasamız yok ve e, her zaman söylediğim gibi e, gümüşün e, Türk lirası cinsinden alım satımında yüzde onluk bir fiyat farkıyla e, işlem yapılıyor ki bu e, müce-, e, özellikle e, eşya şeklinde yapıldığında da orada da yüzde yüz bir fark var e, şey olarak, e, alım satım farkı olarak. Dolayısıyla e, altın burada e, ister ons bazında dolar cinsinden alın satın, isterseniz e, gram T L olarak alın satın. Buradaki e, fiyat farkı yüzde yarım şeklinde e, devam ediyor. E, ama e, Tabii altını ben alayım da yükselince satayım diyenlerin sayısı oldukça az. E, ama gümüş için e, bu yapılabilir. O bakımdan gümüşün biraz daha önü açık. Burada dünyadaki talep ve arz e, zayıflığından kaynaklanan e, bir gelişmeyi şu anda takip ediyoruz. Ama e, altmış dört dolar, altmış bir dolar buralar önemli seviyeler. Çünkü bir anda elli dokuz dolarlardan e, bu seviyelere gelmiş durumda. Hatta elli sekiz dolarda iki gün önce e, böyle hızlı bir yükselişin bir düzeltmesi her an olabilir.
Evet, şimdi <laughs> bir izleyicimiz Fatih Bey de Yüzüklerin Efendisi'ne atıfta bulunarak beşinci günün şafağında bakıra bakın yakında e, düşüşleri <laughs> bekliyorum demiş. Bakırla ilgili e, ne beklemeliyiz Mehmet Bey? E, onu da isterseniz bir konuşalım.
Ben bakır fiyatında çok fazla aşağı gideceği kanaatinde değilim. Çünkü e, enerji ile ilgili gelişmeler e, ve enerji talebinin arttığı sürece de e, bunun e, bakır e, kullanımının artıracağı e, düşüncesindeyim. Bakır en çok e, yine stok olarak Çin'in elinde var e, ve dünyada da artık işte yapay zeka ile beraber, elektrikli araçlarla beraber e, enerji talebinin e, yüksek olması, e, son dönemde işte bu trafoların da e, Türkiye'de de çok büyük üretimlerinin oluyor olmasından kaynaklanan bakır talebi e, ben bundan sonra da devam edecek kanaatindeyim. E, bakır her an e, yine on iki bin doların üzerine gidebilir. Bugünler, bugün tahmin ediyorum on bir bin yedi yüz yedi yüz elli ekrana bakmadım o seviyelerde. E, ve dolayısıyla e, bakırın da önü biraz daha açık gibi görünüyor. Diğer endüstriyel metaller de bunu takip ediyor. Paladyum, platin bunlar da aynı gerekçelerle e, endüstriyel metal özelliğiyle bir miktar e, yükseliyor. E, dolayısıyla e, bu ortamda özellikle de Çin'le Amerika arasındaki bu tarife krizlerinin e, nadir metaller üzerinden olsa da yine bu metaller üzerinden de devam ediyor olması fiyatların yükselişinde etkili oluyor. Ama tabii sürekli yükselen bir fiyatın e, muhakkak ki bir düzeltmesi de olacaktır diye düşünüyorum. E, yeni yıla pozisyonlar alınırken fiyatların yükselmesi de biraz da bundan kaynaklanıyor diye düşünüyorum.
Evet.
Peki.
E tabii bakır tamamen endüstriyel bir metal, öyle bir değerli
Hı hı.
Tamamıyla.
metal tamamıyla. Ama gümüşün farklı özellikleri var sizin de dikkat çektiğiniz gibi. Biraz bu gümüşte de bir dönem altında olduğu gibi FOMO etkisinden bahsedenler de var. Ya ben de geç kalmayayım, aman ben de zaten yükselecek diyorlar, oraya gireyim e, fikri var ama benim gördüğüm kadarıyla e, yani sizin ifadelerinizden çıkarak söylüyorum, bizde öyle bir hareket yok. Yani gümüşle ilgili öyle e, hem alım satımdan kaynaklanan, yani piyasanın özelliklerinden kaynaklanan, hem de belki gümüş bizde o kadar da e, yatırım aracı gibi görülmüyor diye algılıyorum. Yani bizim iç piyasada öyle bir e, gümüşe yönelim izlemiyoruz o zaman. Öyle mi? Ne dersiniz?
Çok doğru söylediniz. Çok iyi bir noktaya da temas ettiniz Hakan Bey. Evet, e, iki bin yirmi yılında, e, gümüş, e, satanların önünde kuyruklar vardı. E, hakikaten gümüş bile yetiştirilemiyordu o dönemde rafineriler tarafından ve çok yüklü miktarda gümüşler alındı. Hatta, e, bizim bölgemizdeki kiralık kasalarda, bankaların kiralık kasalarında artık gümüş koyacak yer kalmamıştı. Bu kadar yüksek miktarlarda alınmıştı. Ama şimdi bakıyorum ki böyle bir talep yok. Ancak yüz gram, iki yüz gram gibi talepler söz konusu. Bunun da çok yaygın olduğunu söylemek mümkün değil. O, e, gümüş, e, hani aynı döviz büfelerin önünde kuyruklar olurdu. Gümüş satanların önündeki kuyrukları da görmüyoruz şu anda. Hatta, e, yüz gram, iki yüz gram, e, sorana şu anda üretim açısından sadece bir kiloluklar var piyasada, işte yine rafineri sorunu nedeniyle. E, bir, bir kilo var dediğin zaman yok o kadar istemiyorum, elli gram, yüz gram bir şey alacağım falan deyip böyle, e, talepleri, e, görüyoruz. O bakımdan gümüşün dış piyasadaki bu fiyat hareketinin içeride talep olarak böyle bir hareket olmadığında, e, altını çizmek isterim. Doğru söylüyorsunuz.
Peki yavaş yavaş artık iki bin yirmi altıya doğru da gidiyoruz. Yani iki bin yirmi beşin biraz devamı gibi olacak diye bir genel yaklaşım var. Yani piyasalar açısından da bu sanki öne çıkıyor. Genel ekonomi açısından da biraz öne çıkıyor. Siz nasıl görüyorsunuz? Yani, e, yani özellikle sizin izlediğiniz alanlarda döviz, işte altın, değerli metaller e, tarafında siz nasıl bir iki bin yirmi altı bekliyorsunuz?
Ben iki bin yirmi beş gibi iki bin yirmi altıda da altının talepli olmaya devam edeceğini, e, düşünüyorum. Bu da dış talebin içeride yansıması ve, e, işte geçen sene, e, iki bin yirmi beş için konuşuyorum. Geçen sene, e, işte veyahut da iki bin yirmi beşte ben gümüş al-, altın aldım, yüzde yüz kazandım. E, enflasyonda da her iki ayda bir, iki aydan beri düşüyor gibi görünse de yine bu yükselir. Enflasyonda hala, e, öyle bir düşüş beklentim yok benim. Onun için dövizde de aldığım süreden beri döviz hiç yerinde, e, yerinden oynamadı. Keşke onu altını çevirseydim deyip altın alanların da, e, bundan böyle devam edeceğini düşünüyorum. Çünkü hala dövizde kontrollü kur sistemi devam ettiği sürece, e, a-, gü-, özellikle döviz beklenti, dövizdeki getiri beklentilerinin oldukça zayıfladığını görüyorum. E, iç talep bu noktada devam edecek gibi görünüyor. E, bugünlerdeki yatay seyrin, e, dış piyasa itibariyle biraz da, e, işte bugün başlayıp, e, dün başlayıp bugün sona erecek olan F E D toplantısında yirmi beş baz puanlık faiz indirim konusunda net bir ifade, e, henüz daha alınmadığı için ve hatta, e, basın toplantısında Powell'un ileriye dönük bu, e, faiz indirim döngüsünün ne kadar devam edeceğine yönelik ipuçları aramaya çalışıyor ama her halükarda dört bin iki yüzün altında da çok fazla tutunamıyor. O, bunun üzerinde kalmaya çalışıyor. Burasının üzerinde kaldığı sürece ben tekrar dört bin üç yüz seksen dolar on seviyelerinin yakın zamanda test edileceği kanaatindeyim.
Benim iki bin yirmi altı itibariyle beklentilerim ilk etapta beş bin dolar ama bu, e, yine bu tarife krizleri, jeopolitik gerginlikler, temelde de, e, özellikle dolara güvenin azalması, yani uluslararası para niteliğindeki bu paranın, e, artık bundan böyle, e, biraz daha, e, güven kaybedeceği, e, düşüncesi temelde altının yükselişinin, e, en önemli sebeplerinden biri ve aynı zam-, aynı zamanda yine merkez bankalarının rezervlerini artırıyor olmaları da, hala buna devam ediyor olmaları da altını destekleyecek olan gelişmeler. Tabii üretimde de zaman zaman sıkıntılar olabilir. E, çünkü artık bir altın ocağının veyahut altın madeninin kurulabilmesi için oldukça yüksek bir, e, e, kaynak gerekiyor, maliyet gerekiyor. O bakımdan, e, bu maliyetler üretim maliyetini de artırdığı için, e, altının çok fazla gerileyeceğini ben düşünmüyorum. Buna üstelik bir de, e, bizdeki bu, e, bireysel talebin, e, du-, yurt dışında da oldukça yüksek olduğunu görüyoruz. Ama zaman zaman, e, yurt dışından, e, işte bu fark nedeniyle bin beş yüz dolar, iki bin beş yüz dolar fark nedeniyle kilogram dolarda yurt dışından, e, zaman zaman altın girişlerinin de bireysel olarak, e, görüyoruz. E, bunu Avustralya'dan getirdikleri, işte Avustralya'nın bizim Cumhuriyet beşi bir yerde gibi olanları var. Ons bazında onları getiriyorlar. Veya, e, yine Dubai'den cebine, e, yüz gram altın koyup getirip, e, burada satanlar oluyor. E, dolayısıyla böyle de, e, değişik girdiler ve orada da tabii bireysel alımların bu noktada, e, devam ettiğini de ayrıca görüyoruz. E, dolayısıyla bunların hepsi altını destekleyecek olan gelişmeler. Her ne kadar jeopolitik gerginliklerde Ukrayna-Rusya savaşında bir barış olsa bile bunun çok geçici bir geri çekilmesi söz konusu olabilir ama, e, daha sonra diğer, e, gelişmeler, diğer, e, gerekçeler, e, altın yükselişinde etkili olacaktır diye düşünüyorum. Yine yirmi, iki bin yirmi altıda da ben altının işte beş bin dolarların da üzerine çıkabileceğini, içeride de şu anda, e, beş bin sekiz yüz beş bin dokuz yüz T L seviyelerinde, e, seneyi muhtemelen altı bin iki yüz iki yüz elli T L seviyelerinden kapatacağımızı ve aynı zamanda iki bin yirmi altıda da dokuz bin T L seviyelerine kadar yükselebilen bir altın göreceğiz iç piyasa itibariyle, her ne kadar dolar T L'de çok fazla bir hani beklenti olmamasına rağmen sene sonu beklentisi iki bin yirmi altıda dolarda da işte, e, kırk sekiz lira gibi, kırk altı lira gibi beklentiler var. Bu da, e, altının dokuz bin liraya çıkmasında, e, gram T L olarak, e, etkili olacak diye düşünüyorum.
Peki.
Vallahi e, bir dakika içinde de herhalde izleyenlerimizin aklındaki soruların yüzde doksan dokuzuna yanıt verdiniz.
Hepsi. Evet.
Çok teşekkür ediyoruz üstadım. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık Mehmet Ali Bey.